Çok iyi ya.
Jump window's coming up.
Jump lider kim abi?
You've got unknown shooters inbound. Consider everyone down there a threat.
Bakayım.
Ha şey gibi değil mi?
Bakamıyorum.
Apex gibi.
Apex'teki gibi biri yönlendiriyor.
Evet.
Sen de.
Ha benmişim.
Sen de.
Benmişim.
Tamam.
Nereye atlayalım?
You are good to go to deploy.
Kafana göre vallahi her yer.
İstediğiniz varsa adını söyleyin.
Bildiğim bir yer değil. <laughs> Hiçbir yer yok.
Abi Downtown'a girme de. Marina'ya gidebilirsin mesela. Allah.
Marina mı sağ taraf mı? Neresi?
Bir şey yapmıyoruz değil mi? Sen yönlendiriyorsun. Ha.
Ben yönlendiriyorum. Bu tarafa gidiyorum beyler.
Make your way to that point.
Harita nereden çıkıyor? Start mı?
Rally on that location.
Map, map.
Map, map.
M.
M.
Get over to that waypoint.
Dur. O gamepad'de başka bir yer. Ha tamam buldum.
Disperse and deploy!
Select. Şimdi serbestsiz galiba.
Serbest.
Heh. Abi FPS 100'ün üstünde. Öyle değil. Güzel.
Evet. Buraları atlayabiliriz sanki ya.
Siz 4K oynuyorsunuz tabii.
Evet 4K. Allah. Ayağım kırıldı. Az kalsın çakılarak ölüyordum.
Equip armor. Tamam. Tamam, bir tane silah buldum.
İkinci silah eline alman lazım. İkinci silah değişmesi için.
Ha tabancayı çekip oradan diyorsun. Anladım.
Hı. Aynen. Bir de armor var kanka. Alıp hani basıyorsun vücuduna. Normal Warzone gibi.
Hı hı.
You've got new mission details incoming.
Aha. Ne?
Stand by and be ready.
Bir mission aldı.
Yalnız helikopter sesi duyuyorum ben.
Ben mi aldım? MG.
Bilmiyorum.
Ya şunu.
Select mission diyor. Mission select yapman lazım.
Ya herkes seçiyor. Ben basayım.
Helikopter.
Seçtim.
I've got a signal detected nearby.
Yine
Do what you can to find it and figure out
Helikopter mi bu?
üstümüzden geçti gitti.
what's going on.
Hayır hayır.
Gitmedi.
Burada. İniyor.
Oha oha.
Çakıyor.
Adam atladı çatıya.
Adam indi. Arkamdan adam geliyor. Adam geliyor. Bana çarptı.
Hostile shooter jumping into your area.
Bakıyorum.
Hostile jumped.
Oğuz arkana bakacağım. Sağımda ayak sesi alıyorum Oğuz. Oğuz seni kurtardım.
Arkamda.
Kurtardım abi tamam.
Hı. Air strike inbound dedi abi. Çıkmayın.
Evet.
Oha!
Oo, oğlum.
O ne?
Kaldır koşabilen var mı?
Bir kişi ayakta bizde. Abi, oğlum.
Oğlum bina yıkıldı.
Abo.
Evet tamam. Adam kaldırıyor beni.
Gelen var.
Adam kaldırıyor beni.
Abi direkt kaçın. Kalkan kaçsın.
Adam burada. Kaç kaç.
Alamadım.
Kaç kanka gitsin.
Kaçamadım da.
Tamam, ikinci şansımız var.
Oğlum.
Redeploy alıyorsun 20 saniye içinde.
Kanka evet. İkinci şansımız var.
Time. Dust it off and get back out there.
Bizim adam da indi. Tamam. Okey.
Tekrar atlıyoruz.
Second chance.
Get yourself squared away.
Oraya atlamayalım tamam bari.
Squad is working out there.
Tamam.
Demek ki neymiş? Kapalı alanlardan çıkıyoruz.
Yani tek katlar falan yıkılıyor demek ki.
Abi ne tarafa atlayalım? Beraber deniz kenarına doğru gidelim mi? Deniz kenarı 300.
Let's rally on that RV point. Move.
300. Buraları iyi mi?
Tamam.
Tamam. Tamam.
300. Evet.
Aha.
Hızlı iniyorum.
Şu büyük binaya gidiyorum. Aynen.
Okey.
Şuraya.
Tamam o da olur. Anlaşıldı.
Otopark gibi bir şey.
Ben bir kişi alabildim
Aşağı indim.
Arabaların bagajlarına da çıkıyor, bir şeyler çıkıyor ha.
orada. Evet çıkıyor.
Ha evet. Equip armor.
Orada bir bok yokmuş fazla.
Hı hı.
Alt, Oğuz 6 numarana bir şeyler koyabiliyor bazen. Bakma bana. Orçun sende de kanka hangi şey oluyor ama 6.
Evet.
silah yerine böyle bak arası oraya böyle.
Tamam.
Oraya girmişler.
İki tane yeşil silah buldum ben şu an burada.
Bende silah yok.
Ha, şuralara bakalım.
Heh.
Kutu vardır buralarda ya.
Böyle cızırtılı bir yer, bir şey varsa, ses geliyorsa yakınlarda silah var demektir.
Aa gel gel. Altı burada kutu var. Konteyner. Üst katta.
Nerede?
Burada üst katta.
Sen uzaksın.
Açayım bakayım. Yeşil assault rifle var. Air strike var.
Vallahi iyi olur. Bana bir tane dandik bir silah var.
Alın alın. Bakın.
Şurada da bir şey var. Ne bu? Dandik.
Bana bir silah iyi olur.
Gel benim olduğum kata gel. <clears throat>
Geliyorum. Geliyorum. Bulamadım kanka ya girişini.
Şu adam almadan. Ha gel buradaydı. Şuradaydı. Ha. Burası.
Ha.
Oğlum niye çıkmıyorsun yukarı?
Aa.
Allah Allah.
Bakın airstrike var burada. Görmüyor musunuz? Bakın burada smoke screen falan filan bir şey.
There's a gadget over here. Could be useful.
Ben bıraktım bilerek sen al. Al.
Got a new mission for you.
Aha. Beyler.
Details on your map.
Ne oldu?
Şey geliyor. Alev geliyor. Alev.
80 metre bir şey geliyor.
Alev alev alev.
Ha, alev geliyor.
Alev geliyor, alev geliyor.
Alan alan geliyor.
Ha.
Kaçıyoruz.
Okey.
Polis arabası. Bunun arkasında güzel bir şey olması lazım.
Değdim ölüyor galiba değil mi bu? Ölüyorsun yani.
Shotgun available at location.
Tabii tabii.
Kick it up a notch. You've got a lot of targets out there.
20 squads remain.
Oğlum, biz zaten alandayız ya, sıkıntı yok.
Tamam.
Maintain silence.
SDR.
Orçun mesela normalde multiplayer'da almayacağın silahlar eline geliyor. Alıp ateş ettiğin hemen gelişiyor. Çok hafif o işe yarıyor. Başka bir koruma.
Ha, güzel. Güzel.
Yakında bir ses geldi.
Önümde bir şey patladı. Önümde bir şey patladı.
Heads up. New mission incoming. Check your
Aynen.
Tam önümde.
Position.
Counter.
Move now.
East. Burada önümde bir şey patladı. East burada hemen. Bir şey düştü.
Aa, adamlar
Roket attılar.
Position's going to be overrun by NXC.
at.
Don't linger.
Basıyor muyuz?
Deneyelim mi?
Denelim aynen.
Heads up.
Tank var. Tank var.
Check
Adam var. Adam var. Sıkıyor bana.
Tank mı var?
Sıkıyor sıkıyor. Herifler gördü bizi. Evet.
Tank var.
Tank! Çekil.
Abi ya.
Geri çekilin. Orada durmayın bir daha.
Geri kaç.
Geri çekilip aşağı falan atlıyor.
Tank işaret. Tank patladı.
Aha. Adam sıkıyor bir tane.
Oraya painting yaptım ama bir işe yarar bilmiyorum.
Abi north, north, north.
Painting yaptım orayı. Benim adamlar geldi. Ohohohoho! Double kill.
Helal.
Double kill.
Helal. Helal.
Bakalım.
Here comes that weapons drop.
Beyler.
Custom weapon drop incoming.
Beyler onlara ne demek? Demek ki alacakmışız. Yardım etmeye gidiyorum Gamer belki.
Burada bir kişi daha var. Burada kamyonun arkasında.
Aa, ben de indim.
God, I'm hit. Fuck.
İşaretliyorum. Öldü. Kaldırabilirsiniz.
Ben ineyim şu anda.
I'm hit.
Geliyorum. Var bende şey. Bekle.
Bende de inik.
Önce beni yakınım, kaldır beni.
I'm hit. Medic! Medic!
Oğuz geliyorum.
Oğuz'a kaldıralım. Oğuz öldün mü?
Hayır, tamam.
Hayır hayır.
Beyler armor marmor var. Burası bakın air strike var. Artillery strike var. Alın abi yerde adamların ölülerinde gördüklerinizi.
Tamam.
Çok işe yarıyor. Base şey geliyor. Herkes ayakta güzel. Armor basmayı unutmayın. Armor basmayı unutmayın.
Check your mission.
Tamam.
Lan bunların üstüne atlasana hadi. Vault hareketlerini biraz daha geliştirmeleri lazım. Tutunma yok, atlama yok. Adam akıllı. Burada tırın arkasına bakın. Tamam, safe'deyiz. Şu binayı alalım mı beyler?
Alalım.
RV on that position.
Alalım.
Şu neymiş?
Temiz.
Requires Engineer Repair Tool diyor.
Extra rifle marked.
Ha, açmak için.
Geliyorum. Geliyorum, geliyorum.
Gel, gel. Şu.
Tamam.
Marksman Kit. Bu Marksman Kit'in olayı ne ya? He, Marksman olduğun zaman onu mu alıyorsun?
Abi Marksman aynen.
Marksman <coughs> Superior Intel Case.
Got ammunition over here.
Ne bu? Rocket Launcher.
Take it.
Bir kişi alsın, bende var roket.
Ben aldım. Tamam.
There's a gear container right here.
Biri mi çakıyor?
Yok.
Göremedim.
Tamam. Nereye gideceğiz?
You've got new mission details incoming.
Ha?
Key acquired
Tank,
Stand by and be ready.
diyor.
tank, tank.
Tank ama key acquired.
Burada aşağıda tank var.
Marked combat vehicle trailer.
Aa evet.
Hepimiz binebiliyor muyuz? Oğlum yalnız tekte ineriz he.
4, 4 diyor. Evet abi.
Hayır yani hani bizi patlatırlarsa
Ha, Vehicle Trainer. O Vehicle Trainer diyor oğlum. Aha
tam şuradan tank çıkıyor
Bakalım.
şu beyler, önümüzde bir tane inşaat kılıklı bir şey var ya, bak oradan.
içinden.
Mermi izi gözüküyor.
Tamam, ne yapacağız bunu şimdi?
Açacağız.
Ha, bundan çıkıyor tank. Ha, okey.
Tank onun içinden çıkıyor abi.
Okey.
Anahtarla onu açıyorsunuz. Adam açması lazım.
Ha.
Oğlum açsana anahtarla.
Açıyor. Bir şeyler yapıyor.
Got a new mission for you. Details on your map.
Adam gitti oğlum, gitti adam.
Açmaya çalışan bendim ya. Allah Allah. 52 kişi var.
Bak şu Orçun aşağıdaki redeploy.
Redeploy Tower.
Bu direkt kaldırıyorsun. Orada bir 30-35 saniye beklemen gerekiyor.
Anladım.
Capture ediyorsun sanki orayı adeta. Ondan sonra arkadaşın iki kişi ölmüşse bile ikisini kaldırıyorsun.
Aynen.
Üç kişi ölmüşse üçünü de kaldırıyor.
Heads up. You got a new mission incoming. Check your briefing.
Daha bu mission'ları falan çözene kadar tabii.
Ya M'ye basıyorsun, sağda 4 missions nearby diyor. Tank Hunter.
Aha, önüme buraya bir şey düştü.
Ha, Tank Hunter.
PvP risk diyor mesela Tank Hunt. Evi. Aa,
Tamam, birisi başlattı.
Enemy has you on their radar.
ben başlattım.
Destroy enemy
You gotta cut off the signal by
Sen başlattın.
surveillance.
taking out their sensors ASAP.
Ha.
Şurada 100 metre diyor.
PvP risk diyordu bu beyler bu arada, haberiniz olsun. <laughs>
Okey. Gittiğin yerde adam olabilir
Gidiyorum.
Solda adam var, solda adamlar var, solda benzinlik dedi.
diyor.
Gördüm, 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 gördüm.
Airstrike göndermeye çalışacağım.
Looks like the enemy has a combat vehicle in your area. I'll send AT for support.
Adamlar geliyor. Arkamızdan da var.
Arkamızdan arkamızdan.
Ortada kaldık oğlum.
Kaçıyorum. Beyler bu tarafa bana doğru gelebilir misiniz?
Okey.
Yukarı, yukarı çıktım, yukarı çıktım, yukarı çıktım.
Geldim.
Koptuk birbirimizden.
Yukarı çıkıyorum lütfen.
Gel.
Birbirimizden koptuk ama yapacak bir şey yok.
Adamlar nerede?
Abi galiba Edirne'ye doğruydu ama.
Gördüm, bendeler.
Gördüm. Şuradalar.
Bana destek.
Çakıyor neredesin?
Şurada, şurada, şurada.
Benim yakınlarımdalar.
Aa tank.
Sizin yanınıza geliyorum, sizin yanınıza geliyorum.
Tank, tank, tank.
Bina değiştiriyorum.
Gel gel.
Tamam.
Zipline buldum.
Tank gitti.
Zipline'la yukarı çıkabilirsiniz.
Evet çıkın.
Yukarıdayız, yukarıdayız.
Buraya gel.
Adamlar nerede? Airstrike'ım var. Kafalarına kafalarına atabilirim.
Abi şurada tank takladı bak şu yeşilin olduğu yerde.
Şuradaydı en son.
Hayır oğlum, adamlar solunuzda lan, burada burada burada. Buradan geliyorlar.
Nerede?
Soldan da yiyorum.
İşaret.
Move to that location.
Soldan da yiyorum.
Oo, evet. Sniper çaktı.
Aha. Oy. O armor'ı indirdi direkt. Abi şeyden South 150.
Request immediate support fire.
Büyüdük bir şey gönderdim airstrike.
Copy your last. Rounds are downrange.
Airstrike gönderdim çatıya.
Kanka şurada.
Artillery inbound, çıkın.
Kaç, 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 kaç.
Abi şu tarafa doğru atladım valla.
Beyler ya bir şey diyeceğim.
Şu binanın tepesinde şu yeşil mission fail.
This mission didn't pan out.
Birbirine sağlık atamıyor muyuz ya?
O binaya doğru gitmeye çalışıyorum.
Çok kötüyüm. Sağlık atabilecek yok mu medic yere X X X.
Oh.
Ben engineer'ım.
Support bir şey bırakamıyor musunuz yere?
Ha, support'un. Aha, bir dakika adam çıkıyor.
Sıkıyorlar. İçeri gir.
Gir içeri gir. Yukarıdalar galiba Oğuz.
Yukarı çıkalım mı?
Hadi çıkalım. Gel arkamdan gel.
Arkandayım. Geliyorum.
Bu herifleri nasıl alacağız? Bende uzun namlulu bir şey yok.
Tamam var, bende var.
Daha üstü var, daha üstü var. Haberiniz olsun. Helal olsun.
Bir tane daha mı var?
Abi çok kötü çaktılar bana. Kanka atacağım Medik'i al. Alın şuraya.
Adam. Suppression assist.
Karşıdalar mı?
Half the fight's behind you.
Karşı çatı.
Don't let up.
Geliyorum. Koruyun.
Aaaa!
Geliyorum ben de.
Öldürdüm onu.
Helal. Geldim Oğuz.
Ben de geldim beyler.
Alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor. Helikopter.
Helikopter.
LMG sıkalım.
Hadi be.
Birinin armor'ını çok pis vurdum.
Ha gitti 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 gitti.
Ben çok kötüyüm. Ben çok kötüyüm.
Atladılar.
Tamam.
Beyler atlayayım binaların tepelerine şuraya.
Al.
Reposition. Move now.
Arkandayım. Arkandayım.
Kutu. Allah'ım lütfen armor versin.
Enemy armor in your area.
Armor buldum.
Çatıya çıkıyorum Altuğ.
Geliyorum arkandayım. Behind you. Öteki çatılardan yalnız. Yanına geldim. Oh be abi iyiyim.
Tamam.
Silahlarım kötü.
Al. Al.
Heh.
Ah bir nefeslenelim Allah aşkına.
<laughs>
<laughs> Oğlum çok güzel lan. Ağır makinalı. Oğlum işe yarar mı acaba? Onun yerine şunu mu alsam? Ne alayım ya? Boş ver bunu.
Beyler.
Tamam kabak gibi durmayalım burada.
120. 120. Önümüzde galiba.
Ses mi var?
Altıda al. Hayır. Altısında. Altısında. İşe yarar bir şey olan var mı? Alt numarasında.
Yok bende yok.
Çok kötü yerdeyiz hepimiz.
Smoke attım şu. Şu adamın peşinden gidiyorum.
Gidiyoruz Oğuz. Oğuz binadan ayrıldık.
Tamam geliyorum.
Orçun arkandayım. Burada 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 burada.
Frag out!
Geber.
Ses var mı? Yok tamam.
Ses var. Var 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 var.
Düşürdü.
Frag out. Spare ammo for you.
Armor.
Armor değil de bu can galiba. Canımız iyi sağ ol.
Gördüm çatıda karşıdalar.
Enemy contact in my AO!
Karşıdalar.
Anlaşıldı.
Bir tanesini bayağı bir zırhını kırdım.
Tank neutralized! Good shot!
Çakıyor.
Burası dışarısı. Üst kata çıkacağım.
Üst kata çıkalım abi.
Oo çok kötü vurdular. Çok kötü vurdular.
Gördüm. Gördüm evet, çok kötü. Üst kat. Üst kat, üst kat.
Var mı bir şey? Cooper.
Abi karşımızdaki eve şey attılar. Strike attılar.
Evet, evet, evet.
Of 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 of.
Şu aşağıdalar, aşağıdalar. Bu tarafa gelecekler.
Bu binaya geliyor. Bu binaya geliyor. Hı hı.
Hadi abi armor ver ya.
Evet, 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 evet. Allah.
Ses.
Sniper çakıyor. Abi bu binaya geliyorlar abi.
Aşağıda, aşağıda benim olduğum yerde aşağıda.
Yukarı nasıl çıktınız? Yukarı gelmeliyim. Ben de geldim.
Aşağıda buraya geliyor.
Sen kimsin?
Beyler double. Aşağıda double.
Helal.
Aa, üçüncüsü beni aldı. Üçüncüsü beni aldı abi. Allah kahretsin.
Neredesin?
Aşağıdayım. Ölüm aşağıdaydı benim. Yani az önce hani durduğumuz koridor vardı ya.
Don't leave friendlies waiting.
Gördüm.
Get
Sol koridor
Gördüm.
them back in the fight.
oradalar.
Ha, Ufuk.
Dur kaldıracağız.
İki kişiyi aldım.
Evet, şey yazmıyor.
Üçüncüsü beni aldı. Sizi izliyorum. Okey. Nice.
Seni kaldıracak bir yer var mı?
Bilmiyorum ki abi.
Yok.
Redeploy şeyi var mı öyle bir şey? Yok.
Bakacaksın işte kanka.
Anti-vehicle yok.
Airstrike
Bunu anti
Yok.
inbound.
vehicle
Redeploy Tower.
Adamlar burada.
yok.
Yok. Helal olsun. Evet. Squad wipe.
Aldım birini.
Bravo. Squad wipe.
Tamam.
Evet.
Daha var, daha var.
O herifti muhtemelen.
Şurada. Ateş yiyoruz.
Altında var bu tarafta.
Aa.
Oğlum adamlardaki silahlara bak anasını satayım.
Hop karşımdan yedim.
Oy.
Ben de yedim.
120 şey 210 240 240 210 240.
Oo.
You're gonna make it! Hold on! Come on!
Adama çakıyorlar.
ありがとう。
Abi çok ağır. Şey.
Kalkıp koşacağız bu tarafa. 1 2 koş.
Dur dur dur. Oğlum,
Durumu var.
bu tarafa gitmemiz gerekiyor biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Adam arkamızdan geliyor. Solumuzdan geliyor. Görüyorum. Solumuzda adam var hala. Gölgesi gözüküyor.
Var var.
Üstte olabilir mi? Siz misiniz üstte? Oğuz info.
Oğuz üstte.
Hayır ben üstte değilim.
Oğuz yani bir, en üstte değil de orta kat.
Ben üstte değilim, ortadayım.
Evet.
Abi alan geliyor, gidelim. Alanla birlikte gidelim. Alanla birlikte gidelim.
Tamam. Tamam. Solda bak bir şey işaretli bu herif habire.
Aha Oğuz önünde.
Burada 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 içeri girdi.
Evet. Altuğ senin solundan içeri girdi. Sol altında.
Buradan.
Evet.
Evet.
Üste çıkabilir, dikkat et. Ama önüne çıktı Oğuz'un. Helal Oğuz.
One other squad out there.
Helal. Helal.
Don't let them get the upper hand.
Alanla birlikte gidin abi. Aynen. Aynen. Oğlum. Kaç? İki kişi mi kaldı? Beyler iki kişi kalmış herifler.
İki squad mı kaldı?
İki squad. Evet abi squad.
Oğlum çıkamıyorum buradan.
Yavaş.
Hop sağımda.
Back away!
Bomba attım.
Oğuz iyisin, iyisin. Armor bas.
Abi şey armor çok ağır.
Burada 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 burada. Yatırdım.
Helal.
Bitti.
Amına koyayım.
<laughs>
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 Helal. Bak, ilk oyunda kazanmam mı?
Za.
Hold tight for exfil.
<laughs> GG.
Bravo beyler. Aa, Warzone gibi yapmışlar.
Hop.
Tam bir looter ya.
That was serious hustle out there. Good job.
Kim loot'u göremedim.
All of you.
Looter chest'ler falan adetler yazıyor.
Evet.
Chest'ler yazıyor da. Ha.
Chest yazıyor. O 11, o 12 yapmış.
Vay be.
Victory. Hadi bakalım. Yeah.
4 kill.
4 kill de ben almışım.
Squad 10 20 kill almışız.
20 kill almışız.
Evet abi, bravo.
Evet. 4 ben almışım. 4 Oğuz.
Daha ne olsun lan?
4 4. O adam 8 tane almış lan.
8 çocuk almış. Vay.
Vay arkadaş.
Adam bizi katlamış.
Abi, taşımış abi. <laughs> Bak lan 4 kill aldık biz de. Az bu.
<laughs> Kritik killleri aldık.
Ya 4 kill güzel.
Kritik olan yerlerde.
Aynen.
Oğlum altın silahlar falan var lan.
Aynen.
Kırmızı mırmızı.
O kırmızılar senin yaptığın loadoutlar muhtemelen.
Ha şeyde de kırmızıydı onlar bak. Evet olabilir. Warzone'da da öyleydi de yani. Değil mi? Şeyler
Uzay hoş geldin.
Evet.
kırmızı olan.